Merhaba Ceren.
Aa, merhaba arkadaşlar. Bugün sizler beraber oyuncak depoma gideceğiz. Oradaki oyuncaklarıma bakacağız. Ben de kanalla ilgileniyordum. Sizin yazdığınız yorumları okuyordum. Çok dikkat ediyorum sizin yazdığınız yorumlara. Şimdi oyuncak depoma gideceğiz. Orada oyuncaklara bakacağız. Orası çok karanlık olduğu için böyle bir fener kullanacağız.
Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım. Çünkü arkadaşlar ben küçükken anne...
Kilerde böcek yok mu?
Yo, ben kaç kere giriyorum. Böcek, aa, böcek çıkmıyor.
Yarasalar, böcekler.
Hiç korkmuyorum. Beni <laughs> korkutamazsın.
Korkmuyorsun hiç.
Hayır. Arkadaşlar küçükken annem gül bazı oyuncaklarım çok kaldırmış. Orada eminim çok oyuncak çıkacak ama. Zaten Barbie'lerimi oradan buldum. Oyuncaklarımı falan oradan çıkarıyorum bazen canım sıkılıyor. Hadi gelin gidelim.
Hadi gidelim bakalım. Dırırırım, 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 dırırırım.
Evet arkadaşlar. Direkt yanımızda.
Bağırmayalım çok.
Terlik. İşte burası arkadaşlar.
Dikkatli açalım. Işığı ver bana. Işığı ver bana. Evet. Burası bizim neyimiz?
Oyuncak yerimiz arkadaşlar.
Bu bisiklet kimin?
Benim.
Geç. Aman dikkat.
Arkadaşlar bazen bunun altından kedi çıkıyor. Şeyin altından kedi çıkıyor. Burası kilitli.
Biraz sesli konuş, ses gitsin.
Evet arkadaşlar, oradan bazen kedi çıkıyor. Burada tüm oyuncaklarım var. Şimdi size tek tek göstereyim. Biraz uzun zaman oldu. Böyle bir bebeğim var arkadaşlar. Ben bunu uzun zamandan beri oynamıyorum. Fazla oyuncaklar oynamıyorum. Burada benim hamur setim var. Barbie'li setim böyle. Ama onlar şimdi set bu kutunun için. Kutu çok büyük çünkü. Bir burası dolmuş gerçekten. Bu uzaylıdan şey yapmıştım arkadaşlar. Böyle bir şey yapmıştım. Takıyorum. Böyle. Burada beşik var. Bir tane kutu var böyle boş. Patatesler falan var. Aa, yaz şapkamı buldum. Oyuncaklar içine karışmış. Barbie sandalyesinin teki düştü. Yastıklar, şapkalar, çantalar, bebekler. Bir sürü yani arkadaşlar her şey var. Oyuncak yastıklar, davullar, aynalar, bilezikler var da var yani.
Kaç tane bebeğin var senin?
Bilmiyorum. Küçüklükten kalma olduğu için burada bir sürü bir şeyler var. Böyle. Bu kutuyu ben çok merak ediyorum. Bunu çekelim.
Ve aa, soğan içine girmiş <laughs> oyuncakları.
Soğanı kim koymuş?
Böyle bir sürü bir şeyler var yani arkadaşlar. Bilmem türlü bir şeyler var. Çünkü arkadaşlar her türlü şey çıkıyor oyuncaklarında. Abim bana Antalya'dan Nino'ya evi getirmişti arkadaşlar. Şu an o parçanın içinde gözükmüyor. Böyle mutfağı var. Oyun oynuyorsun. Masası, sandalyesi, koltuğu, her şeyi var. Benim hoşuma çok gitti. Böyle. Ben çok eskiden iki yıl önce daha korona çıkmadan önce almıştım. Kenara çekelim. Ayak altında. Bir sürü şey var.
Başka neler var?
Bilmem türlü yani. Bebeğimin ayağı bile var içinde.
Ayağı kopmuş mu?
Evet. Sonra yastık bir şey var. Bunu da çekelim bakalım. Burada eski oyuncaklar var arkadaşlar bizim eski evden. Poşetleri. Peruk kedim var arkadaşlar.
Aa.
Ay ben bunu götüreceğim. Kalsın burada, bunu götüreceğim.
Biz bunları sonraki videolarda çekeriz.
Evet, bunu eve şimdi götürürüz. Jengalar, mengalar, vay vay, şilalar. Top bile var. Aha, bir şey gördüm. Ay, traktör bile var arkadaşlar.
Traktörün bir daha.
Oyun bıraksa. Arkadaşlar kovam var benim. Böyle. Yukarı çıkabilsem her şey var. <gasps> Oyuncak kumandalı arabam da var arkadaşlar.
Hmm.
Aha. Benim yetişmiyor. Ay. Alamıyorum. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Çok tatlı. Bunu getireceğim.
Ha, düştü.
İşte, işte. Ben bunları götüreceğim arkadaşlar. Peruklarımı. Poşetlerin içine bakalım neler varmış. Aa, balık var arkadaşlar.
Hmm.
Oyuncak balık. Bunu da götüreceğim. <laughs> Araba var.
Araban da var senin.
Evet. Tokalarım var, aynalarım var. Oyun. Bakın arkadaşlar o çantamın içinden çıkan hamur şeyim dediğim gibi parçaları burada var. Yapboz parçaları bir sürü şey var poşetin. Özellikle bu. Araba.
Oo, ne güzelmiş araba.
Kumandası da var. Bu ne? Uçağım var. Bunu götürelim mi eve?
Bilmem, götürelim.
Tekerlekle çalışıyor. Bunları eve götüreceğiz arkadaşlar. Bu burada dursun. Ay oyuncak bardaklarım, bir sürü şeyler.
Tamam, onlar köşede kalsın. Bakalım başka ne var.
Vay, bir sürü şey var. Feneri biraz buraya tutar mısın?
Burada da poşet varmış. Şuna bakalım. Top var. Top top top. Bu da getirelim. Bu da dursun burada.
O zaman bunları bir sonraki videoda hepsini gösterelim, olur mu?
Ay, orada da bir peruğum var. Orada da bir peruğum var. Onu da alalım.
Kalanları da bir başka videoda gösteririz, olur mu?
Tamam, o peruğumu da alalım.
Tamam, alacağız. Bir sonraki videoda.
Evet arkadaşlar, bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.